Bakiye nedir? Bir de dua yazılmış içinde. Sandığın içinde bir de ne yazılmış? Dua. Bu dua ne duası? Kelimetül ferec, dara düşenin kurt açılması için, sıkıntının açılması için okunacak kelime. Bunu okuyoruz. Hangi sıkıntıya düşsen, hangi derde belaya uğrasan, bu sıkıntının açılması için bu kelimeyi okusan o anda açılıyor. Bunu da burada söyleyeyim, okuyayım. La ilahe illallahul halimul kerim ve subhanallahi rabbil arşil azim ve, ve subhanallahi rabbis semavati seb'i ve rabbil arşil azim velhamdülillahi rabbil alemin. Bunu hangi sıkıntıda aç ya Rabbi diye oku, açılıyor. O tabutta bu da yazılıydı. Tefsirlerden aldım bunları hep. Bu on yedinci sayfada Arapçası. on yedinci sayfa. Altına da manasını yazacaktım. Unutmuşum bak. Dergi tabii kitap gibi değil. Çabuk çıkıyor, hemen basılıyor. Artık manasını yazmamış. Arapçasını okursunuz inşallah.